sekizinci dersteyiz. Öğrencinin zorlandığı bölümlerden bir tanesi. Burayı ben de biraz yavaş işleyin. Yani burayı isterseniz hem normal ders kısmını dinleyin hem pekiştirme testi dinleyip sonra sorularını çözmenizi tavsiye ederim. Çünkü iki tane denklemin tablosunu oluşturup ortak bir bölgemiz var. O ortak bölge kesişim bölgesini alacağız çözüm kümesi için. Çok dikkatli olalım. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, tekrar merhaba. Çayınızı aldınız mı? Sakin. Halledeceğiz. İş biraz burada karışık. Saatimiz de altı geçiyor. Serkan da buradan bana bakıyor. İş karışık. Hiç, yavaş, hiç hızlı anlatmayacağım şu an. Bak. <laughs> Şimdi şey yapmaz. Evet, şimdi sekizinci dersteyiz. Biraz iş karışık. Yani karışık derken şöyle, iki tane eşitsizliğin ortak bir çözüm kümesi bulmamız lazım. Biz bunu tek tabloda halletmeyi tercih ediyoruz. Ben yine size hazırladım olayı. Bak, duygulanırsınız. Şimdi buraya bir çarpanlarına ayıralım önce. Ne orası? Eksi dörde artı üç burası. Ne yani? X eksi dört çarpı evet x artı üç büyük eşittir sıfır. Alttaki kısım bakalım. Eksi beşe artı üç burası da. Toplam eksi iki verir. O da x eksi beş çarpı evet x artı iki. Değil mi? Yanlış mı yaptık? Evet, yanlış yaptık. X artı üç. Evet, küçüktür sıfır. Şimdi yukarıyı sıfır yapan değerler kaç diye bakıyorum. dört burası. Burası kaç? Eksi üç. Burası kaç? beş. Burası da yine eksi üç. Aynı eksi üç zaten. Tamam. üç tane sayımız var. Kökümüz var. Eksi üç, dört, beş. Şimdi eksi üçü yazıyorum. dördü yazıyorum. beşi yazıyorum. Şimdi üstteki kısım şu, şu denklem için bir tablo. Alttaki de şu ikinci denklem için. Aslında bu çizgiyi gör, mesela şurası yok üstteki kısmın. Eksi üç, dört var. Şu ikisi var. Bunu böyle görmek biraz zor. İki tabloyu böyle ayrı ayrı çizip birleştirmek çok daha zor. Tek tabloda çizip olayı konuşacağız. Şimdi üstteki denkleme şu denkleme bakıyorum. Eksi üç ile dört değil mi? Eşitlik var. O zaman kapalı. İkisi de kapalı. Burası bak burası yok aslında burada. Yani bu dörtten büyük değerler. Yani burası neyse burası da o. Dedim anlayabiliriz. Yani şu bölge tek bölge. dörtten büyük. Yani şu iki bölge yok. Üstteki denklem için konuşuyorum. Alta bakıyorum. Eksi üçe beş açık. Bakın bu açık. Bu açık. Burada da şurası yok mesela. Şu bölge yok. Şu kırmızı yok aslında. Şimdi bunları çizer silersek de kafa biraz karışabilir. O yüzden dursunlar. Sonra ne yapıyorum? Üstteki denklem için konuşalım. Hepsi artı mı eksi mi diye bakıyorum. Artı artı, bu da artı. Bak burası artı. Bak burası yoktu zaten. Burası da artı yani. Burası tek bölge zaten. Yani komplesi artı aslında buranın. Sonra burası eksi, burası artı oluyor. Alttaki denklemde burası yine artı. Bakın bu eksi, bu eksi. Komple tek bölge burası. Tekrarlıyorum. Yani şu bölge iki bölge değil. O zaman burası tekrar artı oluyor. Şimdi sonra bakıyorum. Üstte sıfırdan büyük eşit var. İyi izle. Üst sıfırdan büyük eşit. Değil mi? Yani pozitif olan bölgeler. Bir şurası var. Şöyle yeşile boyuyorum. Sonra onları kesiştireceğim. Sonra şu bölgenin tamamı var. Burası. Üst kısım. Doğru mu? Doğru. Eğri yeri doğruya doğru. Alttaki kısımda ne var? Orada da sıfırdan küçük var. O zaman eksi kısım. Şu bölgeyle şu bölge var tamamen.
Peki bu iki bölge şu anda nerede kesişti sayın basın mensupları? Şurada. Görüyor musunuz? Orada alt alta gelen bölgelere bakıyoruz. Yani şurada kesişti bölgelerimiz. Yani dört de kapalı. Doğru mudur? Çünkü dört burayı da sağlaması, diğerini de sağlaması lazım. beşte de açık olması lazım. Yani dört virgül beş, dördümüz kapalı, beşimiz açık olacak. Anlaşıldı mı? Bu şekilde yorumlamak lazım. En sağlıklı yorum şekli budur. Biraz da kolay değildir. Başladık. Çizmişim ben tablomu. Hazır tablom. Şimdi burayı sıfır yapan değer kaç? dört. Burası kaç? Eksi bir. Eksi bir ortak. Burası kaç? beş. Şimdi yazıyorum. Eksi bir, dört, beş. Bakın burası eksi bir. Burası dört. Burası da beş. İyi izleyin lütfen. Sonra bu denkleme bakıyorum şimdi. dört ile eksi bir var. Doğru mudur? İkisi de artı bir kere. O zaman artıyla başlıyorum. Bakın şu zaten bak şurada açık aralıklar var. Şu beş ilk denklemin kökü değil zaten. Yine artı devam ediyor. Bu çift katlı kök falan kafa karışmasın ha. Bura komple artı. Yani şöyle yazma, şöyle yazsam da olur aslında orayı ben. Şöyle sildim bunu. Burası kom tamamı artı buranın aslında. beş, dörtten büyük kısım. Ama işte biraz kafa karışabilir. İki bölge yok burada yani. Artı artı. Şu işaretin olmadığı yerde tek bölge var. Unutmayın. Eksi artı yapar. Bu da yine artı eksi var. Artı var eksi var. O zaman eksi. En sağ taraf eksi olur. Pardon burada eksi bir kaç şurası? Burası açık. beş kaç? Burası da açık. Burası eksi olur. Burası artı artı olur. dört buranın kökü değil zaten. Burası tekrar ne olur? Eksi olur. Üstte sıfırdan büyük eşit demiş. Doğru mu? O zaman üst tarafta şu dördün olduğu bölge kapalı. Unutmayalım. Altta kapalı olan bir şeyimiz yok. Üst tarafa alıyorum bak. Sıfırdan büyük eşit. Şurası var. Renkli çizeyim sizin için. Şurası var. Sonra şu bölgenin tamamı var. dörtten büyük kısmı tamamı burası. Güzel güzel çiziyorum. Bak. Tamam. Alt taraftayım şimdi. O da sıfırdan büyük demiş. Artı kısım var. Şu kısmın tamamı var burada da. Şurası var. Görüyor musunuz? Peki bunlar nerede kesişiyor? İki kısma da boyalı olan bölge alt alta gelmesi lazım. Alt alta boyalı gelen bölge şurası. dört kapalı, beş açık. dört ile kaç arasında? beş arasında. dört kapalı, beş nedir o zaman? Açıktır diyoruz. Anlaşıldı mı? Cevap nerede var? C şıkkında var. En mantıklı yol. Tabii sınavda renkli renkli kaleminiz falan yok sizin. Orada katılıyorum. Yanlış anlaşılmasın ama e, bu tararsınız sınavda. Tararsınız, ortak taranan bölgeye bakarsınız. Anlaşıldı mı? Karalarsınız şöyle tararsınız. Ortak taranan bölge şu ikisi dersiniz. Onları birleştirirsiniz. Tamam. Devam. Şurayı bir düzenleyelim. X çarpı ne burası? X eksi iki. Evet, sıfırdan büyük. Alt taraf eksi üçe eksi bir. Burası da nedir? X eksi üç çarpı evet x eksi bir. Toplamı eksi dördü veriyor çünkü. Sıfırdan küçük. Yine dört tane kökümüz var. bir, sıfır bir köküdür. iki, iki bir köktür. üç bir köktür. bir. Toplam dört kök. sıfır, iki, üç, bir. Bak sıfır burada. bir, iki, üç. Üstteki denklemi yazdım buraya. Bunun kökleri sıfıra iki. Doğru mudur? O zaman açık. sıfır ile iki. Şunlar kökü değil. Alttaki denklemin kökleri kaç? üçe bir mi? bir ile üç. Şu ikisi.
Sonra işaretleri belirleyelim. Üstteki denklemde ikisi de artı. O zaman burası artı. Bakın bu üç kökü değil zaten. Artı. Burası köküydü. Eksi, eksi. Burası artı olur tekrar. Bu bir kökü değil çünkü. Alttaki denkleme bakıyorum. Burada da ikisi de artı. O zaman burası artı. Bakın bu kök. Görüyor musun? Bu şu işaretten anlarsınız. Eksi. Burada kökümüz yok değil mi? Eksi devam ediyor. Kompleks eksi yani. Sonra artı. Burası da artı. Bu kökü değil çünkü. Sonra tarıyorum. Bu sıfırdan büyük demiş. Pozitif oluyor. Şurasını tarıyorum. Şöyle. Pozitif demiş çünkü. Şurayı tarıyorum sonra. Şöyle. Taradım. Alt tarafa bakıyorum. Negatif demiş değil mi? Altta. Evet negatif var. O zaman şurayı tarıyorum. Bak şöyle. Şöyle düzgün tarayayım. Anlaşılsın yani. Tamam. Peki ne sormuştu bize? Çözüm kümesi ne de demişti? Şu bölge bakın. Şu ikisi alt alta gelen renkli bölgelere bakıyorum öğrenmek açısından. iki ile üç arasında. ikiden de açık, üçten de açık. Görüyor musunuz? iki ile üç arasında hem iki açık olacak hem de üçün ne olması lazım? Açık olması lazım. Cevabımız ne çıkar yani? beş çıkmış olur. Yani bunu en güzel bu şekilde çözülür. Alt alta gelmesi de yoksa çok karışır. Sadece burada şeyi karıştırman. Yani şu iki bunun kökü değilse hepsi eksidir. Bunun tamamı eksi aslında. Biz bunu tamamını eksi demeye çalışıyoruz. Anlaşıldı mı? Bak insan yüzüne benzedi daha. Görüyor musun? Smile yaptım size, smile. Z kuşağını yakalıyorum Serkan. Evet. Burası kaç? Eksi beşe eksi iki. Doğru mu? Üstteki denklem. Yani x eksi beş. Serkan ben de konuşmuyor şu an. X, <laughs> x eksi iki. X eksi iki. Evet, sıfırdan büyük. Alttayım. Eksi beşe eksi bir. Toplama eksi altıyı verir. X eksi beş çarpı. Evet. X eksi bir. Bu da sıfırdan küçük. Bu denklemin kaç tane kökü var diye bakıyorum. dört tane kökü var. Bakın burası kaç? beş. Burası kaç? iki. Burası kaç? beş. Burası kaç? üç tane kökü var. Pardon. bir, iki, beş var. Değil mi? Ben çok fazla yazmışım ya. Serkan. Ne yapsak ki ya? Çözeceğiz. Hallederiz. Bekleyin. beş var değil mi? Yanlış yapmadım. iki var. Bu da eksi beşmiş. Ben dört kökü var gibi yazmışım. bir, iki, beş yazacağız. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Halleder miyiz? Yakarız ortalığı. Ya, sakin olun. Şu bir tanesini silelim. Şöyle. Peki ne kadar sileceğiz bunu? Şu kadar silmemiz yeterli. Hallederiz. Hiç sorun yok. Nasıl oldu Serkan? Oldu mu? Serkan benimle ilgilenmiyor şu an. O, oldu değil mi kardeşim? Ha? <laughs> Oldu. Ne var? bir var, iki var, beş var. Bakın burası bir, burası iki, burası beş. Şimdi alttaki denk, üstteki denklemin kökleri kaç? beşe iki. Açık açık. Eşitlik yok çünkü. Alttaki denklemin kökleri kaç? beşe bir. Bakın beş açık, bir de açık. Sonra en sağın işaretine bakıyorum şimdi. En sağda işarete bakıyorum. Burası artı mı eksi mi? Artı. Bakın bu kökü zaten eksi. Bu kökü artı ama bu kökü değil. Hep artı gidiyor şu şekilde. Alta bakıyorum. Bakın bu da artı. Problem yok. Bu kökü eksi. Kökü değil. Eksi devam ediyorum. Kökü artı. İşaret değişiyor. Sonra üstte sıfırdan büyük diyor. Artı kısımları tarıyorum. Bakın şurayı tarıyorum.
Evet. Bir de şurayı tarıyorum. Şöyle. Alta bakıyorum. Orada da sıfırdan küçük eksi kısım var. Eksi kısmı tarıyorum. Başka bir renk aldım şimdi. Şurayı tarıyorum. Şöyle. Burada kesişen bölge neresi diye bakıyorum. Şurası kesişmiş. Bakın artıya eksi var. Gördünüz mü? Yani kimle kim kes? bir ile iki kez. ikide de açık. birde de açık. O zaman bir ile iki arasında diyorum. Açık açık yapıyorum. Olayı bitiriyorum. Cevap nerede var? Şıklarda yok. Görüyor musun? Var var. Tamam, şaka yaptım. Cevap nedir o zaman yani? E şıkkıdır diyoruz. İşin mantığı budur. Anlaşıldı mı? Kaldı mı soru buradan? Bir tane daha var. Ortalık yalnız burada yangın yeri. Yapacak bir şey yok. Bakın şurayı bir alacaksınız. Burayı başka bir alacaksınız. İki tane çarpanlarma yapacaksınız. Beni burada konuşturmayın. Yani iki küçüktür x kare eksi x olacak. ikiyi karşıya atınca x kare pardon sıfır küçüktür x kare eksi x eksi iki olacak. Çarpanlara ayırdım. Eksi iki artı bir. O zaman burası nedir? sıfır küçüktür x eksi iki çarpı evet x artı bir olacak. Bu ilk denklemimiz olacak bizim. Sonra bir denklem daha var. Onu da şurada yapayım. Sonra sol taraf, sağ tarafa alıyorum. X kare eksi x küçüktür altı. altıyı buraya attım. X kare eksi x eksi altı küçüktür sıfır. Eksi üçe artı iki. O zaman x eksi üç çarpı x artı iki aldım. Sıfırdan küçük. Yani şu anda ben şu denklemle az önceki sorular gibi bunlar aslında. Şu denklemi çözüp onları olayı birleştireceğim. Anlaşıldı mı? Şimdi başlıyorum. Bu denklemleri yazayım bak. Şu, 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 denk, şu denklemi ilk başta yazayım. Yani x kare evet eksi x eksi iki sıfırdan büyük denklemi. Alttaki denklem nedir? X kare yazamadım. Yazacağım. X kare lan x kare eksi lan kare yazamadım ha. Bismillahirrahmanirrahim. X kare eksi, eksi olan şey bulduk. Eksi altı küçük sıfır yazacağım. Bu üstteki denklemin köklerine bakalım beraber. Bak bura iki, burası kaç? Eksi bir. Kökler bunlar. Bu denklemin köküne bakalım. Bu kaç? üçe eksi iki. Kaç kökü var? dört, değil mi? Eksi bir, evet dört tane. Bak burası eksi iki yazıyorum. Buraya eksi bir yazıyorum. Buraya iki, buraya da üç yazdım. Şimdi eksi iki ile şu, şu denklemle evet. iki ile eksi bir kökü bak. ikiye eksi bir. Açık açık. Eksi iki ile artı üç kökü değil. Bu da bunun kökü. Şunlar da açık açık. Yine ikisi de pozitif, bir problemimiz yok. Bakın pozitif. Bakın bu kökü değil, yine pozitif devam eder. Burası kökü eksi olur. Kökü artı olur. Kökü değil artı devam eder. Burası yine pozitif olur. Bakın köküymüş eksi olur. Eksi olur. Eksi olur. Artı olur. Doğru mu? Hiç kökü değil bak. Bu da kökü değil. Bu da kökü değil. Devam ediyor. İşaret olan ya da işaret değişiyor. Hata yapmayın. Sonra ne yapıyorum? Bakın burası sıfırdan büyük demiş. Şu bölgeyi alıyorum. Bakın şu bölge önemli. Şurayı aldım. Sonra şu bölgeyi alıyorum. Artı kısımda şurayı alıyorum.
Aldım. Alt taraftayım şimdi. Şimdi eksi olan ne? Burası sıfırdan küçük eksi kısım. Şurayı alıyorum. Komple alıyorum burayı. Burada ortalık biraz karıştı. Yani çözüm kümesi iki bölge dahil karıştırırken bir şey yok. O zaman ne yapacağız yani çözüm kümesinde? Bir şurayı alacağız. Bir de burayı almamız lazım. Şurası ne peki? Eksi ikiye bir. Eksi iki virgül eksi bir diyorum. Şöyle açtım açtım. Birleşim diyorum. Evet ikiye üç. iki virgül üç diyorum. Yine açtım açtım. Şöyle. Eksi iki, eksi bir, ikiye üç verdim. Nerede var? D şıkkında var. Cevap Denizli olur. Çok kolay bir soru değil. Önce bir kere basit eşitsizlik konusuna hakim olacaksın. Sol tarafı sağ tarafı alacaksın. Sonra çar ayıracaksın. İki tane denklem kuracaksın. İki tane tablo çizeceksin. Onları da kesişim noktalarına dikkatli olarak bakacaksın. Bence bu bölümü bir daha dinleyebilirsiniz. Veya bunun pekiştirme testini de dinleyin. Soruları öyle çözebilirsiniz. Biraz bizi uğraştırdı çünkü. Bilginiz olsun. Dikkatli olun. İki bölümümüz kaldı. Bir tanesi e, grafik soruları. Tablo çözeceğiz. Bir tanesi de çift katlı köke benzer bölüm. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Bende kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.